Merhabalar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu içerikte dünyaca popüler iki içecek olan viski ve kahvenin bir araya gelerek Irish Coffee yani İrlanda kahvesi oluşunun hikayesini size aktaracağım. İçeriğimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone ol butonunu tıklayarak kanalıma destek olabilirsiniz. Buyurun içeriğimize geçelim. Viski ve kahve çok farklı kulvarlarda olup meraklıları tarafından oldukça çok sevilen ve kültürü olan içeceklerdir. Her ikisinin de pek çok çeşidi ve içme şekli vardır. Viskinin içindeki arpa, yulaf ve mısırın nasıl yetiştiği bölgeye göre farklılaşıyorsa, aynı şekilde kahvenin tadı da çekirdeğinin yetiştiği yere göre değişiyor. bin dokuz yüz otuz yedi yılında İrlanda'nın Limerick şehrine bir havalimanı yapılır. Burası Amerika-Avrupa kıtaları arası yapılan uçuşların yoğun olduğu bir yerdir. Havalimanı yönetimi burayı kullanan yolculara hem İrlanda'yı hem de ülkenin en iyi yemeklerini ve içeceklerini tanıtmak için bir restoran yaptırır. Yönetim Brendan O'regan adındaki genç adama bu görevi verir. O da mekanın iç tasarımını yaptırır ve bin dokuz yüz kırk ikide restoran Joe Sheridan şefliğinde açılır. Aynı yılın bir kış gecesinde bir uçak New York'a gitmek üzereyken uçağın pilotları beş saat süren fırtınalı bir yolculuktan sonra uçuşu iptal eder ve Limerick şehrine iner. Restorana uçakta üşümüş ve perişan haldeki yolculara yiyecek, içecek bir şeyler hazırlanması için talimat verilir. İrlandalı şef Sheridan hem yorgun yolcuları kendine getirmek hem de kötü İrlanda hava şartlarında yolcuların içini ısıtmak için önce kahve kaynatır, sonra içine de biraz İrlanda viskisi ve her kupanın üzerine krema ekler. Bu viskili kahve yolcular tarafından oldukça beğenilir. Şefin hazırladığı içecek İrlanda kahvesi olarak yayılır. Tarifini almaya gelenler olur. bin dokuz yüz kırk beş yılında ise Limerick'in Foynes kasabasındaki havalimanı modern uçaklara pist yapılması için kapanır. Şef Sheridan da şehrin diğer ucunda olan ve yeni yapılan Shannon Havalimanı'ndaki restoranda çalışmaya başlar. Tabi İrlanda usulü kahvesini de yanına alarak. Şef Sheridan'ın keşfinin üstünden seksen sene geçse de İrlanda kahvesi hala popülerliğini korumaktadır. Hatta günümüzde Foynes kasabasında her yıl İrlanda Kahvesi Festivali bile düzenlenmektedir. Videomuz buraya kadar. Varsa görüşleriniz yorum kısmında belirtmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda buluşmak üzere, hoşça kalın.